Ne kadar çok bırakılıp gidildik, ne kadar çok bırakıldık, ne kadar çok üzülüp ağladık boşu boşuna. Zaman süpürdüklerini hep örttü üstüne ağlamalarımızın. Ne kadar çok zamanda boğulduk, gözyaşı oluruz sokakların çıkmazlarında. Bir köşe kapmaca bu hayat, bir noktada tutunma çabası, varlığımızı işliliğe atanlara karşı tutunma savaşı. Değerlerin değerlere yapıştığı anlarda hep çemberin dışına itildik. Sesimizin çıktığı anlarda ise hep bir paket acı demetiyle susturulduk. Artık susma dediğimiz andı bu susturulduğumuz. Sahte gülüşlerin ardında sessiz kalamadık ve beklentiler ile şaşkına döndük. Umarsızlık savaşı verdik. Kaybolduk sahte gülüşlerin içinde bunarak. Her bulanış bir eksik yanımızı attı ortaya ve avazımız çıktığı kadar hak etmedim diyerek boşluğa düştük. Arayışlarda kaybolduk. Eğriyle doğru arasından yamularak diz çöktük. Avuçlarımız kan alacasında oldu artık dediğimizde de katar katar vagon yükleri acılarla üstümüze devrildi. Bütün limanlar lodos rüzgarında alabora oldu. Sığınaklarımız çökertildi. Şimdi mavilerden vazgeçip siyah elbiseler duruyor bedenimizde. Belki biraz korunuyoruz tekrar gülümsemeden. Hayat en çok gülümselemenizi aldı elimizden. Sürgünler içinde yaşadık geceleri biz. Mezar aslında gurbet oluyordu. En çok güldüğümüz zamanlarda ağlamayı durdurmuşuz biz. Biz ateşlerde oynarken de sevdik. Bir tek yorgun yüreğim yetmedi sana. Işıltıları kesilmiş gözlerim yetmedi sana. Biz ateşlerde oynarken bile sevdik. CanBesteKaR, Aziz Can.